Evet değerli Art TV izleyenleri, şimdi mütalaamıza devam edelim. Şimdi A noktasından bir noktanın hareketini düşündüğümüzde, şimdi sırf noktanın hareketini mütalaa edelim ve gölgelerin değişen boyları ve doğrultularını hiç düşünmeyelim. Doğrusal bir hareketle A noktasından başlayan bir hareket şu noktanın şu ok istikametinde muayyen bir sürede icra olunup B noktasına vardığını düşünelim ama bu seyahatin çeşitli kısımları olsun. Mesela A'dan V'ye olan kısmı. Yani şöyle diyelim. O, A, V üçgeninin alanının tarandığı kısım. V noktasından Y'ye doğru olan kısım yahut O, V, Y üçgeninin tarandığı kısım. Y noktasından Ş'ye doğru hareketi yahut O, Y, Ş üçgeninin alanının tarandığı kısım. Ş noktasından C'ye doğru yahut O, Ş, C üçgeninin alanının tarandığı kısım. Şimdi C noktasına vardık. Bu konumun gölge boyu diyelim. Çizgilerinin en kısasına vardık. Öğle vakti dedik ona. OC dikmesini tarif ettik. Şimdi C noktasından D'ye doğru hareketle OCD üçgenin alanının tarandığı kısım. D noktasından E'ye doğru hareketle ODE üçgenin alanının tarandığı kısım. E noktasından F'ye doğru hareketle OEF üçgenin alanının tarandığı kısım. F noktasından B'ye hareketle OFB üçgenin alanının tarandığı kısım. Şimdi bu noktanın bu hat üzerindeki seyahatini çeşitli kısımlarına ayırarak burada daha belirgin hale getirdik. Şimdi ben bunu deneyerek gördüğümde ve bu hattı kısımlarına taksim ederek onların ölçülerini mukayeseli olarak düşündüğümde bir şey dikkatimi çekmişti benim. Sanki nokta bazı kısımlarda eğlenirken bazılarını da hızlıca bazılarını geçiyordu. Yani şimdi noktanın hareketi bana yeknesak uniform motion değil de gah süratlenen gah yavaşlanan bir hareket gibi gözükmüştü. Şimdi onu anlayamamıştım ben. Aslında hala da tam anlayamıyorum niçin öyle olduğunu. Ama buradan bunu belki matematiksel olarak şu anda yorumlayabilirim. Şimdi evvela şunu söyleyelim. Buradaki sürati bir doğrultudaki sürat olarak, bir velocity olarak düşünmemiz lazım. Şimdi başı belli, sonu belli bir istikamete doğru gidiyor. O sürate velocity belki demek lazım. Şimdi nasıl ki mesela otomobillerin sürati kilometre bölü saatle ölçülüyor. Burada tabi santimetre bölü derece gibi bir şeyle ölçmek lazım onu. Şimdi sürati biz burada düşünmemiz için süreyi düşünmek lazım ama daha önce süreyi açısal olarak düşünmek gerektiğini, mantıklı olanın bu olduğunu söylemiştik. Daha önceki kayıtlarımızı izlerseniz niçin öyle olduğunu izah ediyorum aklımca. Bilmiyorum, belki de yanılmış da olabilirim. Şimdi süreleri açısal olarak derece, dakika, saniye cinsinden vesaireden düşünürsek, şimdi şuradaki mesela 15'er derecelik açıların eşit süreler olduğunu düşüneceğiz. Şimdi mesela eşit eşit süreler olduğu halde niçin eşit süreleri temsil eden açıların ışınlarının kestiği noktaların arasında oluşan doğru parçaları eşit olmuyor mesela? Şimdi CD doğru parçası, DE doğru parçası, EF doğru parçası, FB doğru parçası. Biz bunları görerek de biliyoruz ki ölçsek de anlıyoruz ki onu aşağıya taşıdım iyi anlaşılsın diye. Şimdi burada bir eşitsizlik durumu söz konusu. Daha ziyade artan nicelikler söz konusu. Şurada ise bakınız bu şeyin simetriğini bu tarafa geçirdiğimizde C noktasının beri tarafında simetrik bir durum tezahür ediyor. Şimdi ben bunu düşündüğümde belki şöyle yorumlanabileceğini düşünüyorum. Fiziki sebepleri düşünmeden sadece buradaki iz düşümlerini yorumlayalım. Şimdi ben dedim ki bunu bir hani ilkokulda bize öğretilen yol problemleri vardı ya. Şimdi umumiyetle yol problemlerinde genellikle varsayılan şey bir vasıtanın veya bir hareketli şeyin süratinin ortalama sürat olduğudur. Şimdi bir noktadan diğerine, mesela A noktasından B noktasına Bir mesela otomobil hareket ediyor. O seyahatini belli bir sürede tamamlıyor. Ya da bazen bir yerden bir yere gidip bir yerden bir yere gidiyor falan gibi böyle yol problemleri vardı. Ama bunların umumiyetle mantığı şimdi yolu bir nicelik olarak düşündüğümüzde umumiyetle bunu kilometre cinsinden verirlerdi. A şehri ile B şehrinin arası bilmem kaç kilometredir falan diye. Tabii biz burada daha farklı bir yaklaşımla düşüneceğiz. Şimdi yol sürat ile, şöyle diyeyim, yol hız ile süratin çarpımına eşit. Ama umumiyetle bu mesela yolu kilometre cinsinden, süreyi saat cinsinden, hızı da kilometre bölü saat gibi cinsten veriyorlardı. Şimdi mesela otomobilin hareketi kilometre bölü saat gibi. Şimdi aslında şimdi sırf süreyi mütalaa etsek bunu bir yolun hıza bölünmesi olarak düşünürsek mesela kilometre cinsinden bir mesafenin saate bölünmesi gibi düşünebiliriz. Kilometre bölü saat mesela. Umumiyetle alışılageldik yol problemlerinde böyle bir kurgu vardı. Kilometre bölü saat. Ama bunun ortalama bir şey olduğunu söyleyelim. Zira mesela olabilir ki bir yol kat edilir de yolun bir kısmı nispeten süratli kat edilir, bir kısmı yavaş kat edilir. Genellikle ortalama veya vasati bir süratten bahis oluyor. Average velocity gibi bir şey o. Average velocity. Şimdi burada ise biz yolu kilometre cinsinden değil, mesela santimetre cinsinden ölçsek belki daha mantıklı olur. Mesela A noktasından B noktasına muayyen bir santimetre cinsinden onu düşünüp bunu mesela buradaki kurguda bu çemberin yarım çaplarıyla kıyası kabil bir mantıki ve sağduyuya uygun bir ölçüde alabiliriz. Mesela OC yarımçap ise diyelim ki AC şeyi ona göre düşünülebilir. Kolaydır o nispeten bunu akıl etmek. Şimdi bunları böyle söyledikten sonra şu konuya geçelim. Şimdi daha önce söylediğimiz üzere Süreleri eskiden belki de astronomlar veya bu gök rasadıyla uğraşanlar saatli herhalde tutamazlardı. Bugün bildiğimiz usulde belki saatler yoktu. Belki de çok iptidai saatler vardı ama süreleri hiç saat gibi bir cihazla yani düşünmeden, yani bu diyelim ki bu bir bilimsel tetkik faaliyeti ise buna ilave bir cihaz eklemeden sadece mesela bir güneş saatinin gölgelerini yorumlayarak düşünmek mümkün mü sorusunu sormuştuk. Ve burada tabii çizgilerden ziyade, ki çizgilerin magnitüde olduğunu biliyoruz, çizgilerden ziyade noktaları düşünürsek ve noktaları ilişkisini kurarak diyelim, belli açıları tarif ettiğimizde ve süreyi açıyla özdeş kabul edip düşündüğümüzde ne olur? Şimdi mesela burada 15'er derecelik 15'er derece ölçülü açıları temsil ettik. Bunların eşit süreleri olduğunu bu mantıkla düşünebiliriz. Şimdi eşit sürelerde nasıl oluyor da CD doğru parçası, DE doğru parçası, EF doğru parçası, FB doğru parçası eşit olmuyor? Nasıl oluyor bu? Şimdi böyle bir durum dikkatimi çekmişti benim. Deneyerek bunu ben düşünmüştüm. Hatta o denemelerin bazılarını kaydettim, yayınladım. Şimdi ama şu matematiksel yaklaşımla düşündüğümde diyorum ki şimdi buradaki yol probleminde şöyle düşünelim. Bir dakika. Ne dedik? Yol dedik, hız dedik, süre dedik. Şimdi süreyi derece cinsinden düşündüğümüzde, yolu santim cinsinden düşündüğümüzde hızı Hızı o zaman denklemin bir tarafında bırakırsak diyeceğiz ki santimetre bölü derece diyeceğiz. Şimdi santimetre cinsinden bu kısımları ölçtüğümüzde bunların eşit olmadığını görüyoruz ve aslında görerek ölçmeden de biliyoruz. Şimdi halbuki bunların dereceleri yahut süreleri eşit. Şimdi buna bir birim dersek, bir ölçü eşit ve yeknesak bir birim dersek, şimdi şöyle düşünebiliriz. Diyelim ki CM bölü birim. Şimdi bunu şöyle yorumlayabiliriz. Buradaki denklemde netice itibariyle bu hız diyelim. Hız. Şimdi buradaki CM ölçüsü arttıkça hızın artması gerekir. CM ölçüsü kısaldıkça hızın düşmesi icap eder. Şimdi şöyle düşünelim ki, diyelim ki C noktasından hareketli olan zaten, şimdi şu analizi yapalım. A noktasından geliyor, nokta C noktasına varıyor. C noktasından D'ye hareket ederken hızı şey düşünelim önce. Sürati diyelim ki 15 derece. Yani geçen süre diyelim. Süre 15 derece. Şimdi 15 derecelik bir süre geçtikten sonra D noktasına varıyor. CD doğru parçasını santimetre olarak burada ölçebilecek bir şeyde kat ettiğini görüyoruz. Şimdi ama mesela şöyle düşünelim. Süresi aynı olmasına rağmen 15 derece F'den B'ye mesafesi FB doğru parçasını kat ediyor. Şimdi bunlar bizim buradaki düşünüş kurgumuzda Eşit sürelerde olduğu halde noktanın hat üzerindeki hareketindeki tarif ettiği doğru parçaları birinde az, birinde çok çıkıyor. Şimdi diyeceğiz ki buradaki hızlar sabit hız değildir. Bu gah azalan gah artan bir hızdır. Şimdi eşit sürelerde ki onu açı cinsinden ölçtük. Santimetre cinsinden iz düşümleri bazen çok bazen az çıkıyor. Şimdi bu takdirde buna eşit olan denklemin sonundaki hızın değişken olması icap eder. Yahut da şöyle yorumlayabiliriz. Şimdi mesela C noktasından D'ye olan hareket ile F noktasından B'ye olan hareketi mukayese ettiğimizde şimdi nokta aynı sürelerde birinde kısa birinde uzun çizgiyi kat ediyor. Şimdi bu durumda noktanın hızının şu kısımda az, şu kısımda çok olması gerekir. Şimdi noktanın bu hat üzerindeki sürati sabit bir sürat değildir. Şimdi aslında şöyle düşünebiliriz belki de. Şimdi hareketin bütününde, yani A'dan B'ye olan hareketinin ortalama bir süratini düşünebileceğimiz gibi, yani average velocity, bir de her bir eşit süreye tekabül eden doğru parçalarının kat edildiği süratleri düşünebiliriz. Şimdi C'den D'ye olan hareketindeki sürati, D'den E'ye olan hareketindeki sürati, E'den F'ye hareketindeki sürati, F'den B'ye olan hareketi. Şimdi bunları nispetlerle düşünebiliriz. CD'nin DE'ye nispeti gibi düşünebiliriz.
Bunları nispetlerle düşünmemiz mümkündür. Farklarıyla düşünmemiz mümkündür. Şimdi farklarını da mesela nasıl düşünebiliriz? Şimdi bu hızlarla mesafeler arasındaki münasebeti doğru orantıyla tespit ettik. Şimdi mesafe arttıkça noktanın hızı artıyor. Mesafe azaldıkça noktanın hızı azalıyor. Ayrıca şöyle düşünebiliriz. Şimdi mesela mesafeleri birbirine eklerken şöyle bir kurgu yaptık. Ama o mesafelerin her bir unsurunu alt alta yazıp mesela bir eğriyi oluşturabilirdik. Bu durumda bu noktanın süratlenen hareketini belki bir eğri ile anlatabilirdik. Mesela şöyle bir şey. Bakınız bu durumda dahi, böyle bir tasavvurda dahi kalkülüsle ilgili ipuçları veriyor. Şimdi bu eğrinin altındaki alanı düşünsek, hakikaten buradan sırf bunları yorumlasak bile kalkülüsle ilgili fikirler çıkıyor bize.
Şimdi bu çok sevdiğim bir deneme olmuştur. Çünkü tekrarlanabiliyor. Herkes bunu yapıp oyun gibi oynar ama oynarken bilimsel fikirleri de bulabilir. Benim aklımın ermediği pek çok şeyi belki meraklısı görür. Netice itibariyle mütemadiyen ve çeşitli şartları sağlayarak tekrar tekrar denenebilen, ölçülebilen, doğrudan doğruya ölçülemeyen şeyler dolaylı olarak ölçülebilir kılınabilen bir şeydir bu.